Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum efendim. Programımızın bugünkü bölümünde en son programımızda üzerinde durduğumuz kameri ve şemsi harfler konusunun ayrıntılarını çalışacağız. Detaylarını vereceğim size inşallah. Bununla ilgili ders kitaplarımızın 55. sayfasını açık bulunduralım önümüzde. Ders kitaplarımızın 55. sayfasını açalım. Bir taraftan da yazı defterleri elinde olan dinleyicilerimiz 62. sayfayı açık bulundursunlar. Kitabımızın 55. yazı defterimizin 62. sayfasını açalım. Evet, buradaki örnekleri okumaya geçmeden kameri harf ve şemsi harf konusunu tekrar edelim. Tanımlarını tekrar edelim. Kameri harflerle ilgili şunu söyledik. Öncelikle Arap alfabesinde 28 harf yer alır. Bu 28 harfin yarısı kameri, yarısı şemsidir dedik. Kameri harf diye tanımladığımız harfler şunlardır. Yani şu tür bir özelliğe sahip olan harflerdir. Harfi tarif ya da lam-ı tarif diye adlandırdığımız el takısının başında yazıldığı ve el şeklinde okunduğu isimler, harfler diyelim, isimler değil. El takısının başında el şeklinde yazıldığı ve el şeklinde telaffuz edildiği harfler grubunu oluşturan harflerdir. Şemsi harflerse başında lam-ı tarifin, harfi tarifin el şeklinde yazıldığı fakat el şeklinde telaffuz edilmeyip harfin iki kere yani şeddeli okunduğu harfler sınıfını oluşturan harflerdir dedik şemsi harflere de. Peki bunlar için bir grup beyan etmek, bildirmek gerekirse bunun için şöyle bir cümle formülü vereceğim size. Yazı defterlerinizin 62. sayfasında görüyorsunuz. Şöyle bir başlık var orada. Satır başlarındaki harflere kameri harfler denir. Bu harflerin el takılı yazılışlarına dikkat edelim denmiş. Yukarıdan aşağıya Elif, Ba, Cim, Ha, Ha, Ayn, Gayn, Fa, Kaf, Kaf, Mim, Vav, Ha, Ya.
Bunların adedini saymış olmalısınız. 14 harf var burada. Ancak bunları bu şekliyle, yani elif, ba, cim, ha, ha, ayn, gayn, fa, kaf, kaf, mim, vav, ha, ya şeklinde ezberlemek, zihinde tutmak mümkün olmayacağı için dilciler bununla ilgili şöyle bir formül geliştirmişler. Onu biz de size aktaracağız inşallah. Not defterlerinize bunu kaydedebilirsiniz. Kameri harfleri yazdığınız, kameri harflerin tanımını not ettiğiniz, örneklerini aldığınız yere şunu yazabilirsiniz. Ebghi hacceke ve haf akimehu. Evet, yazı yazmada problemi olan, yazı yazma melekesi henüz gelişmemiş olan dinleyicilerimiz bunu Latin harfleriyle en azından yazabilirler. Şimdilik buna müsaade ederim. Latin harfleriyle yazmanızdan sonra bunu Arap harfleriyle yazabilecek olan birilerinin size yardımcı olması ortamını bulduğunuzda bunu dönüştürürsünüz. Arap harfleriyle yazılacak şekline dönüştürürsünüz inşallah. Ebghi hacceke ve haf akimehu. Bunun anlamı şöyle: haccını yap ve haccına bir zarar gelmesinden sakın. Anlamı bizi doğrusu çok ilgilendirmiyor. Ancak anlamlı bir cümle olduğunu bilen için söylüyorum. Ebghi hacceke ve haf akimehu. Haccını yap ve haccına bir zarar gelmesinden sakın. Dilciler bu şekilde anlamlı bir cümle oluşturacak biçimde bu harfleri toplamışlar. Bu cümlenin bünyesinde toplamışlar. Biz de bunu öğreneceğiz. Yani ebghi hacceke ve haf akimehu'yu ezberleyeceğiz. Bunu şu şekilde ezberlemek zor olurdu doğrusu. Elif, ba, gayn, ha, cim, kaf, vav, ha, fa, ayn, kaf, ya, mim, ha şeklinde öğrenmek çok kolay olmazdı. Zor olurdu. Bu sebeple ebghi hacceke ve haf akimehu şeklinde bir anlamlı cümlede toplanması ve bu şekilde ezberlenmesi daha kolay olur düşüncesinden hareketle bu harfler bu cümlede toplanmış. Bu harflerden herhangi birisiyle bir ismin başlaması durumunda lam-ı tarif el şeklinde yazılır ve el şeklinde okunur. Peki şemsi harfler hangileridir, nelerdir? Bunların dışında kalanlar. Yani bu grup içerisinde yer almayanlar. Tecvid kitaplarında şemsi harfleri de formülize eden bir ifade var doğrusu. Ancak iki ifadeyi birden öğrenmenize, iki ifadenin birden üzerinde durmanıza hacet yok diye düşünüyorum. Birisini öğrenmeniz yeterli. Ebghi hacceke ve haf agimehu yeterli. Peki Şemsi harfler sınıfını teşkil eden harfler ebghi hacceke ve haf akimehu'da yer almayanlar dedik. Kitabımızın 55. sayfasında Tedrib Vahid başlıklı bir bölüm var. Alıştırma 1. İsma ve kerrir. Dinle ve tekrar et. Kitabımızın 55. sayfasında şemsi harflerin örneklerinin verildiği bir alıştırma burası. Şemsun eşşemsu. Zarfun ezzarfu. Yukarıdan aşağıya okuyorum. Önce birinci sütun, sonra ikinci sütun. Şemsun eşşemsu, zarfun ezzarfu, sundukun es-sunduku, nebatun en-nebatu, zabitun ez-zabitu, zirrun ez-zirru, şubbakun eş-şubbaku, sehmun es-sehmu. Karşı sütuna geçiyoruz. Üçüncü sütuna, 3 ve 4. sütunlara. Sefinetun es-sefinetu, dikun ed-diku, nafizzetun en-nafizzetu, seyyaratun es-seyyaratu, timthalun et-timthalu, sevrun es-sevru, zira'un ez-zira'u. Bu arada nekra, marife kavramlarını hatırlayacak olursak, şemsun, zarfun, sundukun, nebatun, zabitun, zurrun, zirrun, şubbakun, sehmun. Bu sütunda yer alanlar nekra. Üçüncü sütunda yer alan sefinetun, dikun, nafizzetun, seyyaratun, timsalun, sevrun ve ziraun isimleri de nekra. İkinci ve dördüncü sütunda yer alan eşşemsu, ez-zarfu, es-sunduku, en-nebatu, ez-zabitu, ez-zirru, eş-şubbaku, es-sehmu. Es-sefinetu, ed-diku, en-nafizetu, es-seyyaratu, et-timsalu, es-sevru ve ez-zira'u kelimeleri ise marife. Peki burada yer alan isimlerin anlamlarını not edelim. Şemsün daha önceden öğrendik. Anlamı güneş. Zarfun zarf. Sundukun sandık, kutu. Sundukun sandık, kutu. Not düşebiliriz üzerine. Nebatun dilimize de geçmiş zaten. Nebati margarin filan şeklinde margarin paketlerinin üzerinde bir kayıt görüyorsunuz. Bitkisel margarin anlamında. Nebatun ne demek o halde? Bitki demek, nebat. Zabitun subay. Zabitun subay. Zirrun düğme. Zirrun düğme. Elbise düğmesi. Şubbakun pencere. Gişe anlamı da var şubbakun kelimesinin. İlerleyen derslerde karşımıza çıkacak. Sehmun ok demek. Sehmun.
Sehmun ok. Sefinetun gemi. Daha önceden öğrendik. Dikun horoz. Nafizetun önceki bölümde geçen şubbak kelimesiyle aynı anlamda pencere anlamında. Ancak bunun gişe anlamı yok. Şubbak kelimesinin hem pencere hem de gişe anlamı olmakla birlikte nafizetun kelimesinin anlamı yalnız pencere. Seyyaratun araba, otomobil. Seyyaratun araba, otomobil. Timsalun daha önce geçti, heykel. Sevrun yine daha önce geçti, öküz. Ziraun kol. Ziraun kol. Vücudun uzuvlarından, organlarından kol. Peki efendim, 55. sayfada şemsi harfleri örneklendiren bu bölümü tamamlamış olduk. Yazı defteri edinmiş olan dinleyicilerimiz için yazı defterlerinin 62. sayfasında yer alan kelimeleri okumak istiyorum. Yukarıdan aşağıya el-ernebu, el-babu, el-cevrabu, el-hakimu, el-harufu, el-alemu, el-gusnu, el-filu, el-kalemu, el-kitabu, el-mihfezatu, el-verdetu, el-hatifu, el-yedu. Peki anlamlarını not ettiriyorum şimdi. El-ernebu tavşan. Yazı defteri edinmemiş olduğu halde şu an bizim yazı defteri üzerinde bulunan, içerisinde bulunan kelimeleri, okuduğumuz kelimelerin anlamlarını ve bizzat kendilerini not etmek isteyen dinleyicilerimiz de not edebilirler. El-ernebu tavşan. El-babu kapı. Kapı. El-cevrabu telaffuzundan da belki biraz anlaşılıyor. Çağrışım yaptırıyor. Çorap. El-cevrabu çorap. El-hakimu hikmetli, hikmet sahibi. El-hakimu hikmetli, hikmet sahibi. El-harufu kuzu. El-harufu kuzu. El-alemu bayrak. El-alemu bayrak. El-gusnu dal, ağaç dalı. El-filu fil, el-kalemu kalem, el-kitabu kitap, el-mihfezatu çanta cüzdan, el-verdetu gül, el-hatifu telefon ve son olarak el-yedu el. Vücudun organlarından el-yedu el. Peki 64. sayfada yer alan şemsi harfler bölümüne geçeceğim. Fakat şunu sormak istiyorum. El-ernebu marife bir isim. Başındaki lamı tarifi kaldırdığımız zaman nasıl okumalıyız? Ernebun şeklinde okumalıyız.
Ernebun şeklinde okumalıyız. Peki el-babu marife bir isim. Başındaki lamı tarifi kaldırdığımız zaman nasıl okumalıyız? Babun şeklinde okumalıyız. Aynı şekilde el-cevrabu marife, başındaki eli kaldırdığımız zaman cevrabun şeklinde okumalıyız. 64. sayfada yer alan kelimeler başlarında şemsi harf bulunan kelimeler. Burada şemsi harflerin grubu verilmiş. Ta, sa, dal, zal, ra, zay, sin, şin, saat, dat, ta, za, lam ve nun şeklinde. Peki yukarıdan aşağıya kelimeleri okuyorum. Et-tuffahu, es-selcu. Benim okuyuşumdan sonra siz de içinde bulunduğunuz ortamın müsait olması halinde tekrar edebilirsiniz sesli olarak. Baştan alıyorum. Et-tuffahu, es-selcu, ed-durcu, ez-zubabu, er-rasulu, ez-zehratu, es-sa'atu, eş-şeceratu, es-sunduku, el-zabitu, et-tairatu, ez-zarfu, el-lebenu, en-nafizzetu. Anlamları not etmeye geçiyoruz. Et-tuffahu elma. Et-tuffahu elma. Es-selcu iki anlamı var bunun. Kar ya da buz. Kar veya buz. Eddurcu çekmece. Eddurcu çekmece. Ez-zubabu sinek. Er-rasulu elçi. Ez-zehratu çiçek. Es-saatu saat. Eş-şeceratu ağaç. Es-sunduku sandık kutu. Ez-zabitu subay. Tekrar ediyorum. Ez-zabitu subay. Et-tairatu dilimize tayyara, tayyare ya da teyyare diye geçmiş. Et-tairatu uçak. Ez-zarfu zarf. El-lebenu süt veya yoğurt. Bazı ülkelerde süte halib de diyorlar. El-halib. Fakat bazılarında süt için de leben kullanılıyor. Süt veya yoğurt. En-nafizzetu kitabımızın 55. sayfasında da geçti bu kelime. En-nafizzetu pencere.
Peki Et-tuffahu kelimesi marife bir kelime, marife bir isim. Bunu nekra yapacak olursak başındaki lam-ı tarifi kaldırdıktan sonra nasıl okuruz? Tuffahun şeklinde okuruz. Es-selcu marife bir isim. Başındaki lam-ı tarifi kaldırdıktan sonra nasıl okumalıyız? Selcun şeklinde tenvinli okumalıyız. Son olarak eddurcu marife bir isim. Başındaki lam-ı tarifi kaldırdıktan sonra nasıl okumalıyız? Durcun şeklinde okumalıyız. Bu bölümde yer alan isimlerin başındaki lam-ı tarifin kaldırılmasından sonra harfin üzerindeki şeddenin de kaybolduğunu, şeddenin de kaldırılması gerektiğini göz önünde bulunduralım. O şedde zaten yok bünyede, harfin bünyesinde zaten yok. Niçin kullanılıyor? Harfin şemsi harf olması sebebiyle başına lam-ı tarifin gelmiş olmasından dolayı kullanılıyor. Başındaki lam-ı tarif kaldırıldıktan sonra oradaki şeddeye de ihtiyaç kalmaz. Evet sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim, önemli bir konuyu, okuma kuralı diyebileceğimiz bir kuralı daha size kazandırmış olduk. Belki birçoğunuz Kur'an tilaveti esnasında bu kuralı bu detay bilgilerine sahip olmaksızın uyguluyorsunuz belki de. Ancak niçin el, niçin elin dışında işte şeddeli bir harf kullanımı, belki bunu bilmiyordunuz ya da bilenleriniz için tekrar oldu. Bilmeyenleriniz için de yeni bir bilgi hüviyetinde bir bilgi size kazandırılmış oldu biiznillah. Peki ben tekrar boşa dönmek istiyorum. Tekrar boş üzerinde durmak istiyorum ancak bu hafta çok fazla gramer çalışmış olduk. Belki gramer çalışmaktan biraz sıkıldınız. Bazı yeni kavramlarla tanıştınız. Bu kavramları tabii öğreneceksiniz. Şemsi, kameri, nekra, marife. Boşun mesela S'sini çalışacağımızda sayısı bakımından ismi çalışacağımızda yine bazı yeni kavramlar vereceğiz size. Programımızın kalan dakikaları içerisinde kitabımızdan biraz okuyalım istiyorum. Dolayısıyla not defterlerinizi, yazı defterlerinizi kapatabilirsiniz. Kitaplarımızın 20. sayfasına kadar geldik. 20. sayfasını açalım ve oradan biraz okuyalım inşallah. En son 18. sayfada yer alan alıştırmaları tamamladık. 19. sayfada size harf grubuna giren Edatları, yer zarflarını gösterdik, anlamlarını not ettirdik. Şimdi kitabımızın 20. sayfasına bakalım. 20. sayfanın başında sağ üst köşede ta harfini görüyoruz. Ta-un şeklinde okunuşu da verilmiş. Tinun, Kur'an'da geçen bir sureye at olan bir kelime biliyorsunuz. Estaizu billah ve tini ve zeytuni ve turi sinine ve hazel beledil emin diye başlayıp devam eden surenin en başında yer alan ifade. Tin. Evet, anlamı incir. Tinun incir. Mektebun masa. Beytun ev. Burada ne çalıştırılıyor? Ta harfinin başta, ortada, sonda bitişik ve sonda bağımsız yazılışlarıyla ta marbutanın bitişik ve ayrı yazılışları çalıştırılıyor ve yine bazı kelimeler öğretiliyor. Peki ikinci satırda benatun kelimesini görüyoruz. Benatun kızlar demek, kız çocukları demek. Daha önceden karşımıza çoğul kelime çıktı mı diye hatırlamaya çalışıyorum. Mihfazatun kelimesinin çoğulu olan mehafız çıktı. O var zihnimde. Mehafız kelimesi mihfaza kelimesinin çoğuludur dedik mihfazatünün. Benat kelimesi ise bint kelimesinin, kız çocuğu anlamını taşıyan bint kelimesinin çoğuludur. Evet, yavaş yavaş çoğul kelimelerle de, çoğul isimlerle de tanışmaya başlıyorsunuz. Bintun kız, benatun kızlar. Semeketün resimden de görüldüğü anlaşıldığı üzere balık. Seyyaratun otomobil, araba. Hücre içerisinde ta'nın başta, ortada, sonda bitişik ve sonda bağımsız yazılışları gösteriliyor. Bir de ta marbuta ya da ta'ut te'nis diye adlandırdığımız Türkçe'de topak ta ya da yuvarlak ta denilen ta'nın yazılışını görüyorsunuz. Bu ta'nın adıyla ilgili ya da ne bileyim göreviyle ilgili olarak çalışacağız. Ne zaman çalışacağız inşallah? Cinsiyeti bakımından isim başlıklı konuyu size not ettireceğimiz zaman bu harf üzerinde duracağız. Yani semeketünün sonundaki harf ve seyyaratünün sonunda yer alan harf üzerinde duracağız ve bu harfin sahip olduğu özellikleri, adını ve sair açılımlarını vereceğiz inşallah. Siz şimdilik buna kapalı ta diyebilirsiniz. Böyle bir adlandırma yapabilirsiniz. Kapalı ta ya da bazı öğrenciler biraz daha komik, enteresan bir şekilde topak ta falan diyorlar buna. Bu şekilde şimdilik, en azından şimdilik bu şekilde tanıyabilirsiniz. Peki bu kapalı ta denilen ta, semeketünde kendisinden öncekinde bitişik yazılmış. Seyyaratünde bitişik yazılmamış. Sebebi nedir ki bunun diye düşünsek, bu soruya acaba cevap verebilir misiniz?
Tabii ki verirsiniz. Çünkü seyyarada, seyyaratun kelimesinde kapalı ta denilen harfin hemen öncesinde gelen harf ra'dır. Ve kendisinden sonra gelen harfe bitişmeyen harfler grubunda yer alır ra. Bu sebeple kapalı ta ra'ya ya da ra kapalı ta'ya bitişmemiştir. Ancak semeketünde kaf harfi kendisinden sonra gelen harfe bitişmeyen harfler sınıfında yer almadığı için kendisinden sonra gelen harfe bitişmeme şeklinde bir özelliğe sahip olmadığı için kendisinden sonra gelen kapalı ta'ya bitişmiştir. Bu sayfanın altında ta harfi var. Ta un şeklinde okunuşu gösterilmiş. Tıflun çocuk demek, erkek çocuğu. Gıttatun kedi. Gıttatun kedi. Gıtatun bu da kediler. Gıttatun kelimesinin çoğulu. Gıtatun kediler. Daha önceden öğrendiğimiz muşt kelimesi vardı tarak anlamında. Şimdi karşımıza bunun çoğulu çıktı. Emşatun kelimesi çıktı. Emşatun kelimesi muşt kelimesinin çoğulu, taraklar. Sayfanın sonunda ta harfinin başta, ortada ve sonda bitişik ve sonda bağımsız yazılış şekillerini görüyorsunuz. Evet, 21. sayfada yer alan bölümü de vereceğim ve programımı tamamlayacağım inşallah. Dal harfinin yazılış örneklerinin yer aldığı isimler var burada. Dikün horoz demek. Hadikatün bahçe, park. Visadetun yastık. Visadetun yastık. Verdün güller diye anlamayın bunu. Verdün gül demek. Cins isim olarak verdün gül demek. Verdetün bir tane gül. Verdün gül. Gül cinsi. Yani ne tür cins güller varsa hepsini ifade edecek şekilde. Dal harfinin başta, ortada, sonda yazılışları gösterilmiş. Hücreler içerisinde artık kitabın üslubuna, usulüne alıştınız diye üzerinde durmuyorum. Zat harfinin örnekleri zabitun subay, yadhakü gülüyor, güler. Bununla ilgili not düştük zaten daha önceden. Bu bir fiildir ve tenvin almaz. Fiiller bünyelerine tenvin kabul etmez dedik. Beydun yumurta. Bu da yine cins isim. Beydatun dersek sonunu kapalı tayla bitirirsek bir adet yumurta anlamını taşır. Beydun yumurta. Bu da cins isim. Havzun kelimesinin iki anlamı var. Birinci anlamı resimde gördüğünüz şekilde lavabo. İkinci anlamı da dilimize geçmiş olduğu şekliyle havuz. Dat harfinin başta, ortada, sonda bitişik ve sonda bağımsız şekillerini de sayfanın sonunda görüyorsunuz. Evet efendim, bugün içinde tasarladığımız sürenin sonuna geldik. Arap dili öğreniminizde hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar temennisiyle Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah.